seksen birinci dakika Trabzon Avni Aker Stadı'nda dokuz dakika sonra üçüncü tura yükselen takım olacak ve futbol tarihimizde Trabzonspor'un üçüncü tura yükselmesi, Trabzon'un ilk defa Avrupa Kupalarında üçüncü tura yükselmesi olacak. Kontratak Ogün, Ogün ceza alanına doğru, Berkaç, Ogün, offside yok, Ogün, sağ taraf, şut ve gol mü? Evet, gol, gol, gol. Dördüncü, dördüncü gol Hami, Hami, mükemmel. Ogün götürdü, Hami vurdu. seksen birinci dakika, seksen bir Hami durumu dört bir yaptı değerli izleyiciler. Hami durumu dört bir yaptı ve Trabzonspor artık hoş geldin üçüncü tura. Bu UEFA Kupası'nda Trabzonspor hoş geldin üçüncü tura değerli izleyiciler. Evet, Olimpik Lyon takımı şu anda şaşkın. Tribünler gerçekten görülmeye değer. Trabzon gerçekten görülmeye değer.